Hmm. Oo, bu bahçemiz için muhteşem bir dekorasyon. Bahçemiz harika görünmeye başladı. Bitki ve dekorasyon eklemeye devam edelim. Yaratıcı olma vakti. Bir dekorasyonu yakışacağı bir yere yerleştir. Bitkini sulamak için bir bulutu kullan. Bak, arkadaşımızın dileği olgun ve hazır. Sepete dokunarak bunu onun için hasat et. Tebrikler, o buna bayılacak. Meyve kadar güzel. Yemesine yardım etmek için dokun. Oo, leziz. Oh, buna bayıldım. Bahçemizde muhteşem duracak. Güzel görünüyor. Bakalım başka hangi bitkileri ve dekorasyonları ekleyebiliriz. Dekorasyonu tam yerine yerleştir. Sanırım bitkinin büyümeye devam edebilmesi için suya ihtiyacı var. Üzerine bir bulut sürükleyerek yağmur yağdır. En sevdiğin süsleme aromalarını karıştır ve eşleştir. Meyve gibi şahane görünüyor. Fevkalade bir tatlı. Şimdi ne ekelim?